Bugün son günlerde dünya gündemini sıkça meşgul eden bir olaydan bahsedeceğiz. Bahsedeceğimiz davaya olan ilgi özellikle Epstein'in ölümünün ardından artsa da günümüzde tekrar sıkça konuşulmasının başlıca sebebi dava kayıtları üzerindeki gizliliğin geçtiğimiz haftalarda kaldırılması ve kamuoyunun bu gerçeklerle yüzleşmesidir. Şimdi gelin Jeffrey Epstein kimdir? Davası nedir? Neden yıllardır konuşuluyor birlikte inceleyelim. Jeffrey Epstein 20 Ocak 1953 tarihinde Brooklyn, New York'ta Yahudi bir ailenin ilk çocuğu olarak doğdu. Çocukluğunu ev hanımı annesi, bahçıvan babası ve küçük kardeşi Mark'la birlikte işçi sınıfının yaşadığı bir mahallede geçirdi. 5 yaşındayken piyano çalmaya başlayan Epstein, ulusal müzik kampına katıldı. 1969'da henüz 16 yaşındayken okuduğu liseden 2 sınıf atlayarak mezun oldu. 1974'te New York Üniversitesi'ndeki Matematik Bilimleri Enstitüsü'nden diplomasını almaya çok yaklaşmışken ayrıldı. Kariyerine fizik ve matematik öğretmeni olarak başladı. Ancak düşük performans sebebiyle görevden alınmasının ardından öğretmenliğin kendisine uygun bir meslek olmadığına karar verip bankacılık ve finans sektörüyle ilgilenmeye başladı. Gelir gider çalışmalarıyla oldukça kısa sürede multimilyoner oldu. Alanında başarılı, itibar gören bir iş adamı ve finansçıydı. Kısa sürede böyle bir servete sahip olması da dikkat çekiyordu. Ayrıca dünyanın her yerinden ünlü bağlantıları da vardı ve bu isimler kendi alanlarının en iyisiydiler. Bu bağlantılarda dikkat çeken başlıca isimler arasında Amerika Birleşik Devletleri'nin 45. Başkanı Donald Trump ve 42. Başkanı Bill Clinton, York Dükü Prens Andrew, ünlü avukat Alan Dershowitz de bulunmaktadır. Ancak ismini tüm dünyaya duyurması iş hayatındaki başarısı olmadı. Dünya onu başka bir şekilde tanıdı. Pedofili suçlusu Jeffrey Edward Epstein. Epstein'e karşı ilk soruşturma 2005 yılının Nisan ayında başladı. Florida'nın ünlü sahili Palm Beach'te bir yetişkinin 14 yaşındaki bir kız çocuğuna para teklif ederek kendisine villasında erotik masaj yaptırma isteğine dair bir ihbar alındı. Tahmin edebileceğiniz üzere o yetişkin Jeffrey Epstein'di. Temmuz 2006'da ise FBI Epstein hakkında kendi araştırmasını başlattı. Florida Eyalet Mahkemesi'nce görülen soruşturma sonrasında Jeffrey Epstein 30 Haziran 2008'de biri 18 yaşından küçük iki genç kızı fuhuş amaçlı istismardan 18 ay hüküm giydi. Bu tarihten 13 ay sonra Ağustos 2010'a kadar bir yıl boyunca ev hapsine alınması şartıyla serbest bırakıldı. Göz hapsindeyken diğer konutlarına kurumsal jetiyle yolculuk yapmasına sayısız kez izin verildi.
Uzun alışveriş gezilerine ve Palm Beach'te egzersiz amaçlı dolaşmasına da izin verildi. Epstein hakkında inceleme yapan federal yetkililer tarafından şahısla bağlantılı reşit olmayan tacize uğramış 36 kız çocuğu daha olduğu tespit edildi. Bu korkunç gerçeğin gün yüzüne çıkmasıyla beraber soruşturmanın seyri değişti. Araştırmalar giderek derinleşti. Ayrıca Epstein, New York eyaletinde yaşamı boyunca taşıyacağı bir etiket olarak 3. seviye cinsel suçlu olarak kayıtlara geçti. Bir duruşmasında avukatı bu etiketin en azından 1. dereceye düşürülmesini talep etti. Ancak hakim bu talebini reddetti. Bu sırada detaylar birer birer ortaya çıkmaya başladı. İlk karşılaşılan gerçek, Jeffrey'nin sadece kız çocuklarını değil, erkek çocuklarını da istismar ettiğiydi. Şimdi sıra herkesin aklına gelen o sorunun cevabında. Jeffrey Epstein bu korkunç suçları basına ya da polise görünmeden nasıl ve nerede işledi? Tabii ki kamuoyunda pedofili adası olarak bilinen özel suç adasında. Evet, Epstein sırf bu suçları rahatlıkla işleyebilmek için Amerika'nın Virginia adalarında bulunan Little St. James ve Great St. James isimli iki adadan oluşan bir bölge satın almış ve bu adaya özel bir çiftlik yaptırmıştı. Bu ada Amerika'daki diğer özel adalardan birçok yönüyle farklıydı. Sıradan bir tatil adası olmaktan çok uzaktı. Adanın antik tasarımlı bir tapınak, birçok ritüel odası ve farklı çıkışları olan alt geçitler bulunmaktaydı. Üstelik bu pedofili adası sadece Jeffrey Epstein için yapılmamıştı. Epstein'in birçok ünlü arkadaşı adaya gelip küçük çocuklarla ya da adadaki diğer yetişkinlerle zaman geçirmek için ödeme yapıyorlardı. Yani ada zenginlerin fuhuş adasıydı. Dava devam ederken Jeffrey Epstein çeşitli röportajlar vermeye devam ediyordu. 2011 yılında bir gazeteye verdiği röportajda "Ben cinsel bir canavar değilim, sadece kabahatliyim. Bir katille simit çalan bir kişi arasındaki fark" gibi ifadelerini kullanarak yaptıklarından suçluluk duymadığını açıkça belirtti. Röportajı yapan gazeteciye göre Jeffrey Epstein cinsel eğilimleri ve eğlence amaçlı uyuşturucu kullanımı hakkında ayrıntılar da dahil olmak üzere bazıları zarar ve utanç verici olan önemli insanlar hakkında çok şey bildiğini iddia etti. Tüm bunların yanında dava süreci uzun bir süre şeffaflıkla yürütülürken yetkililer de elde ettikleri verileri kamuoyuyla açıkça paylaşıyordu ve halk da davayı yakından takip ediyordu. Ancak ünlü isimlerin ifşalanmaya başlanmasının ardından mahkeme tarafından dosyaya gizlilik kararı getirildi. Dosyayla ilgili bilgilerin paylaşılması resmen yasaklanmıştı. Gizlilik kararıyla dava gözlerden uzaklaştırılmaya çalışılırken tam tersi oldu. Halk bu gizlilik kararının kimleri koruduğunu, olayın iç yüzünde neler olduğunu, kanıtların yok edilmeye çalışılıp çalışılmadığını daha çok merak etmeye başladı. Davada ünlü politikacıların isimlerinin de geçmesi bu gizlilik kararı hakkındaki şüpheleri arttırmıştı. Jeffrey Epstein 6 Temmuz 2019'da New Jersey Teterboro Havalimanı'nda Florida ve New York'ta küçük çocukları istismar etmek ve fuhuş suçlamalarıyla tekrar tutuklanıp Manhattan Metropolitan cezaevine gönderildi. Jeffrey Epstein'in tutuklanması davayı tüm gerçekleriyle tekrar gündeme getirmişti. Ancak kamuoyunda büyük ilgi gören başka bir durum daha oluştu. Alınan gizlilik kararından birkaç sene sonra nedeni açıklanmayan bir şekilde ve ortaya çıkan kan donduran detaylar çok konuşuluyordu. Tam olarak bu sıralarda beklenmedik bir olay yaşandı. 66 yaşındaki Jeffrey Epstein 10 Ağustos 2019 günü kaldığı tek kişilik hücrede hareketsiz halde bulundu. Görevli gardiyanların kalp masajıyla müdahale etmesinin ardından kalp krizi geçirirken New York Downtown hapishanesine nakledilen Jeffrey Epstein'in geldiği hastanede 6.39'da öldüğü açıklandı. New York şehri adli tabibi Epstein'in ölüm sebebinin asılarak intihar olduğuna karar verdi. Adli tıp raporuna göre Jeffrey Epstein kendini asarak intihar etmişti. Üstelik henüz mahkemeye çıkmamışken, yargı süreci bitmemişken yetkililerin Jeffrey'nin kendi hayatına son verdiğine dair yaptıkları açıklama herkesi ikna etmedi. Epstein'in avukatları tıbbi muayene sonuçlarına itiraz ettiler ve kendi soruşturmalarını başlattılar. Kimilerine göre bu olaya intihar süsü verilmişti. Epstein'in hapishanedeki hücresinin önündeki iki kameranın arızalı olması, hapishane prosedürlerinin takip edilmemiş olması da bu teoriyi destekler nitelikteydi. Davada adı geçen ünlü isimlerin Jeffrey Epstein'in her şeyi itiraf edeceğinden korkup onu susturmuş olabilecekleri çokça konuşuldu. İnsanların böyle düşünmesine sebep olacak başka bir detay daha vardı. Jeffrey Epstein'in çok gizli adasında bulunan gizli kameralar ve yaklaşık 45 terabaytlık kayıt geçmişi. Böyle bir arşivin davada adı geçen yüksek profillilere neler yapılabileceğini düşünün. Dava bu kadar büyükken Epstein'in ölümü soruşturmanın sonu olmadı tabii ki. Süreç ilerledikçe daha fazla bilgiye ve isme ulaşıldı. Adaya gelenlerin isimlerinin yazılı olduğu kabarık bir liste söz konusuydu. Ünlü oyunculardan politikacılara, iş insanlarından Mossad'a kadar uzanan karanlık bir liste ve onların karanlık fantezilerini kuralsızca yaşayabildikleri sınırsız bir ada. İlerleyen süreçlerde ortaya çıkan bilgilerden öğrenildiğine göre paraya ihtiyacı olan üniversiteli gençlere para teklif ederek adaya getirip müstehcen videolarını çekmiştir. Ayrıca adada tutulanların yaşı fark etmeksizin yasaklı madde kullandırıldığı da söylenenler arasında. Yetkililer Epstein'in fuhuş ağında yalnız olmadığını ortaya çıkardı. En büyük suç ortağı eski sevgilisi Ghislaine Maxwell 2020 yılında çocuk seks ticaretiyle suçlandı. Ardından birçok kez insan kaçakçılığı yaptığı iddialarıyla karşı karşıya kaldı. Ancak bu iddiaların hepsini her seferinde reddetti. Maxwell 2 Temmuz 2020'de FBI tarafından New Hampshire'da tutuklandı. Bu sefer eski tüm suçlamalarının yanı sıra yemin altında yalan söylemekle de suçlandı. Avukatının Maxwell'in kefaletle salınmasını talep etmesine rağmen yargı şahsın kaçma ihtimalinin çok yüksek olduğu gerekçesiyle bu talebi reddetti. 28 Haziran 2022'de cinsel istismara yardım etmekten 20 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Şu an cezasını Brooklyn'deki bir hapishanede çekmektedir.
Maxwell ifadesi sırasında Epstein'in adaya gizli kameralar yerleştirmesinin ve herkesi kayıt altına almasının kendisinin sigorta poliçesi olarak değerlendirdiğini söylediği biliniyor. Ayrıca Epstein'in New York'taki konağının özel bir video izleme sistemiyle kapsamlı bir şekilde kaydedildiği ortaya çıktı. Gizli kapıdan girilen bir medya odasında özellikle yatak odalarının ve tuvaletlerin izlenebildiği bir düzenek bulundu. Jeffrey Epstein davası hala devam ederken ve hala keşfedilmesi gereken gerçek ve birleştirilmesi gereken noktalar olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu boşlukları doldurmak için halkın çeşitli teoriler üretmesi de kaçınılmaz. Teorilerden bizi en çok ilgilendireni ise Epstein'in Türkiye'den suç adasına çocuk kaçırıp kaçırmadığı. Bu teorinin temeli 17 Ağustos 1999 Gölcük depreminin ardından Türkiye'ye sözde destek ziyaretinde bulunan Bill Clinton'ın ziyaret amacının tamamen farklı olduğu yönündeki söylentiler. Clinton bölgedeki kimsesiz çocukları alıkoyarak adaya götürmek amacıyla ülkeyi ziyaret ettiğine dair iddialar soruşturmadaki bir pilotun ve gizli tanığın iddialarıdır. Ancak daha önce de belirttiğimiz gibi bu konuda kesin kanıtlar henüz bulunmamıştır ve hala bir teori olarak konuşulmaktadır. Davanın ve Epstein'in dış ülkelerle ilişkisinin inceleneceği duyurulduğundan tam tarihin bilinmemesiyle birlikte ilerleyen zamanlarda bu belirsizliklerin büyük oranda giderileceğini umuyoruz. Epstein'le iletişime geçmiş, bir yerlerde tanışmış ya da adaya bizzat gitmiş kişilerden oluşan liste yayınlandığında üzerine teoriler üretebilecek bir konu daha ortaya çıkmış oldu. Listede herkesin tanıdığı birçok ünlünün ismi geçiyordu. Ancak bu listede ismi geçen herkesin kesin olarak suçlu olduğu söylenemez. Liste öyle ya da böyle Epstein'le iletişime geçmiş insanlardan oluşmaktadır ve birçoğunun suçu kanıtlanmamıştır. Günümüzde konunun ve isimlerin popülerliği sebebiyle konu hakkında yalan haberler ve clickbaitler yapılarak kamuoyu yanlış yönlendirilen içeriklere sıkça rastlayabileceğiniz konusunda sizlere uyarmak isterim. Jeffrey Epstein ve davası hakkındaki bugünlük bahsedeceklerimiz bunlardan ibaret. Bu kapsamlı davayı olabildiğince anlaşılır bir dille sizlere anlatmaya çalıştım. Soruşturma devam ettiği için her geçen gün yeni bir bilgiyle karşılaşmanın mümkün olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Belki de ilerleyen dönemlerde yeni kanıtlar ortaya çıktığında yeni bir video ile konuyu incelemeye ve sizlere de doğru bilgileri aktarmaya devam edebilirim. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.